2019'dan önce vidanjörlerle vatandaşlarımız foseptiklerini çektirmek zorunda kalıyordu.
Bununla ilgili de vidanjör maliyetleri çok yüksek olduğu için özellikle siteler bazında çok büyük sıkıntılar yaşanıyordu.
Sinek ve kokudan çok rahatsızlık. Gece uykularımıza kadar etkiliyordu. Bu da haliyle çalışma hayatımıza etkiliyordu.
Daha önceleri kafeye gidip oturduğumuzda arkadaşlarla kokudan ve sinekten oturamıyorduk.
Döşemealtı'nın Bahçeyaka, Tomalar ve Altınkale mahallelerinde yıllardır süren kanalizasyon problemi hem çevreyi hem de halk sağlığını tehdit ediyordu. Antalya Büyükşehir Belediyesi gerçekleştirdiği altyapı çalışmasıyla yıllardır süren bu problemi çözüme kavuşturdu.
Sözleşmemiz 2019 yılında başladık. Önceden bu mahallelerde kanalizasyonla ilgili ciddi sorunlar vardı. Burdur yolunun doğu tarafı dediğimiz Altınkale Mahallesi'nde bundan önce herhangi bir kanalizasyon altyapısı yoktu. Çalışma kapsamında 40 kilometrelik bir kanalizasyon kolektör ve şebeke hattı tamamladık. Çalışma kapsamında yapmış olduğumuz ana toplayıcı hatla da gelişmekte olan mahallelerin de daha sonradan yapılacak olan kanalizasyon çalışmalarına altlık oluşturmuş olduk.
Çalışmadan sonra koku ve sineğin azaldığını bütün Döşemealtı sakinleri olarak farkındayız.
Daha iyi oldu. Artık daha gönül rahatlığıyla oturabiliyoruz.
Çok büyük faydası oldu mahallemize. Çünkü insanlar daha rahatlamış oldu.
Çalışmalarından dolayı Büyükşehir'e teşekkür ederiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.